Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kümeler konusunun sonu zaten. Simülasyonda çözdük. Test 18'e geldik. Bu nedir? Sarmal test, sarmal testlerin geriye dönük konuların tekrarını yapan testtir. Her sarmal test kendine gelene kadarki bütün konuları test ettirir. Sadece o üniteyi değil. Zaten iki konumuz kümeler, mantık. Bunları test edeceğiz. Bismillah deyip birinci sorumuza başlayalım. Şöyle bir kritik de uzaklaşalım. Kuaförlük, yabancı dil ve bilişim teknolojileri kurslarının verildiği bir halk eğitim merkezinde bu üç kurstan en çok birinde başarılı olan 24 kursiyer, en az ikisinde başarılı 36 kursiyer, en çok ikisinden başarılı 45 kursiyer olduğuna göre bu halk eğitim merkezinde bu üç kurstan da başarılı olan kaç öğrenci vardır? Öyle diyelim. Hatta şöyle demeyelim arkadaşlar. Şimdi yanlış olur. Onu şöyle evrensel küme yapalım. 3 kursa da başarılı olamayan da olabilir şimdi. 3 kursumuz bu. Bu ne? Kuaförlük, yabancı dil ve bilişim teknolojileri. Bu da evrensel küme. Tek tek yorumlayacağız arkadaşlar. Ne diyelim? Şimdi şöyle yapalım. Buraya X diyelim. Bunlar A, B, C. Bunlar M, N, K. Harflendirelim biz. Şimdi 3 kurstan en çok birinden başarılı olan. En çok birinden başarılı olmak ne demektir? Hiçbirinden başarılı olmak ve sadece birinden başarılı olmak demektir. Hiç başarılı olamayan şuraya da ne diyelim? P diyelim hadi. Hiç başarılı olamayan P hiçbirinden. Birinden başarılı olan. Bak sadece birinden nedir? M, N, K'dır. Sadece bir kurstan başarılı olanlar. Tamam mı? M, N, K. Kaç kişiymiş? 24 kişi. Bu bilgiyi böyle not ettim. Devam ediyorum. En az ikisinden. Zaten 3 kurs var. O zaman en az ikisinden derken 2 kurstan veya 3 kurstan başarılı olanlar demektir. 2 kurstan başarılı olanlar. 2 kurstan. B, A ve C değil midir? A, B, C. 3 kurstan başarılı olan da X'tir zaten. Bunların toplamı kaç kişiymiş? 36 kişi. Bu yorumlamaları yani şunu şöyle çizelim. Bir şu. Bir de bunu çizelim çünkü kullanacağız. Geliyorum buna. En çok ikisinden başarılı. En çok ikisi de demek ya hiç başarılı olmayacak ya birinden ya da ikisinden. Hiç başarılı olmayan P. Birinden başarılı olan A artı B artı C. Pardon. Hiç başarılı olmayan P. Birer tane başarılı olan, sadece bir kurstan başarılı olan M artı N artı K. İkisinden başarılı olan en çok ikisinden A artı B artı C. Bu da 45 kişiymiş arkadaşlar. Zaten burada soru sana açılıyor. P ile M artı N artı K. Bunun toplamı kaçtır? 24. Nereden biliyorum? Burada var. Şimdi o zaman A artı B artı C'nin toplamı ne olacak? 24'ünü 21'i toplarsan 45 ediyor. A artı B artı C 21 ise 21'e neyi toplarsan 36 ediyor? 15. Neyi soruyordu? 3 kurstan da başarılı olan o da X'ti. Bunu da burada ne buldum? 15 buldum baba. Biraz dikkat. Bir Edirne.
Şimdi güzel. 2. Tamam, düz bir zemine yerleştirilmiş bir dolap. Şöyle biraz daha uzaklaşabiliriz arkadaşlar. Şöyle biraz daha uzaklaşabiliriz. Ne kadar uzaklaşacaksak. Birbirine eş 10 çekmeceden oluşuyor. Güzel. Ayşe ve çekmece bu çekmecelerden farklı birer tane çekmece seçiyor. Tamam. Şimdi güzel. Sorunun köküne gelelim. P önermesi Q ve R var. Ve bu önermelerle oluşturulmuş bir bileşik önermenin doğruluğu değeri sıfırsa Zeynep'in seçtiği çekmecenin numarası ile Ayşe'nin seçtiği çekmecenin numaraları toplamı hangisi olamaz? Bak şimdi kökten başta bu çok karışık dediğin soru nasıl gidiyor? Bunun sonucu sıfırsa ise de bak tekrar 1 1 0 0 0 1 1 0. 1'e 0'ın sonucu 0'dır. Diğer üçünün sonucu 1'dir. Sonuç 0 mı? Bu 1, bu 0 olacak. Yani R önermesi yanlışmış. P ve Q. V'de sonucun 1 olması için ikisinin de 1 olması lazım. Bu 1, bu 1. Hangisinin doğru, hangi ifadenin yanlış olduğunu öğrendim mi? Ben bunları şimdi değerlendireceğim. Şöyle diyelim arkadaşlar. P doğru. Şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar müsaadenizle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 arkadaşlar. Yaklaştırarak acaba yapabilir miyim diye bakıyorum. Hepsini yani bu katmanın içine sokabilir miyim? Bir daha çizmemek istiyorum. Hadi şöyle de yapalım. Hadi be. Hadi be. Hadi güzel. Tamam. Şimdi bir defa en baştan eleyelim gitsin. Bu yanlışmış. R önermesi yanlış. O zaman yanlıştan başlayalım. Önerme ne diyor bana? Zeynep'in seçtiği numaranın 3 tane pozitif tam sayı böleni var. Arkadaş bilin, aklında kalsın. Bir ifadenin 3 tane pozitif tam sayı böleni varsa tam karedir. Yani 2'nin karesi. Üstleri bir artırıp çarpıyorduk ya. 2 artı 1 3 tane. Yanlıştır diyor. O zaman tam kare olanları Zeynep seçmeyecek. Tamam mı? Hemen böyle getirelim. Her bir katı Ayşe seçme ihtimali var. Bir de Zeynep'in seçme ihtimali var. Eleyerek gidelim. Zeynep tam kare çekmeceleri seçemeyecek. Tam kare olan nedir? Bakın dikkat edeceksin. 2'nin karesi 4. Zeynep bunu seçemez. 4 numarayı seçemez. 9 3'ün karesidir. Seçemez. Tamam. Güzel. Şimdi geliyoruz bir de buna. Yorumlamalarımıza devam edelim. Bunu eledik. Q, R önermesi gitti. Ne diyor? Ayşe'nin seçtiği çekmece Zeynep'in seçtiği çekmeceden yukarıdadır. Yani Ayşe'nin seçtiği çekmece numarası Zeynep'ten küçük. Yukarıda daha küçüğü var çünkü. Ayşe ve Zeynep'in seçtiği çekmecelerin numaraları farkı 2'dir. O zaman Ayşe yukarıda olacaktı. Zeynep aşağıda. Yukarıdaki numarası daha küçük ya. O zaman diyor ki Zeynep'in seçtiği numaranın çekmece numarası Ayşe'ninkinin 2 büyüğüdür. O zaman geliyorum bak. Ayşe, Zeynep.
En aşağıdan başlayalım. Zeynep 10'u seçerse Ayşe 2 küçük 8'i seçer. Zeynep 9 seçerse 9'u seçemiyor. Tam kare olanları seçemiyordu. 9 ve 4'ü seçemiyordu. Kaçırma ama kaçırıyorduk. 8'e 6, 7'ye 5, 6'ya 2 eksi 4 evet. 5'e 3, 4'ü seçemiyorum. Tam kare Zeynep tam kare olanı seçemez. 3'e 1'dir. Zeynep'in seçeceği, Ayşe ve Zeynep'in seçecekleri bunlardır. Toplamları ne olamaz diyor. Seçtiklerini. Ayşe'nin Zeynep'in, Ayşe artı Zeynep toplam, Zeynep'in seçtiklerinin toplamı 8 artı 10'dan 18 olabilir. 6, 8, 14 olabilir. 5, 7 daha 12 olabilir. Bak. 18, 14, 12. 4, 6 daha 10 olabilir. 5, 3 daha 8, 3, 1 daha 4 olabilir. Hangisi olamaz diye soruyor şıklardakinden. Bir defa bak. 10 olabilir. Burada o zaman gitti. 12 olabilir. Gitti. 16 şöyle yapalım, 16 değil. 14 de olabilir. Gitti. Olamayanı soruyor. 18'de olabilir. Bak burada 18 var. Olamayan hangisidir? 16'dır. Denizli. 3'e geliyoruz. Zaten bunu tekrar et, tekraren söylemiştik arkadaşlar. Gelelim. Kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Evet. Ancak ve ancakta. Biz ne demiştik? Ancak ve ancakta aynı olursa. Ancak ve ancak. İşareti yine gösterelim hadi. Çift taraflı. Aynı olursa 1, farklı olursa 0. Şimdi o zaman bu 0 olursa P sonucu ne oluyor? Farklı olduğu için 0. 1 olursa 1. Bak P neyse sonuç onun değili oluyor. P'nin değili. Yani bu doğru. Hangisi doğrudur diyor ya, bu doğru. Ancak ve ancak o zaman şöyle diyelim. Şurası 0 ise ancak ve ancak farklı olduğunda 0 oluyor. Aynı olduğunda 1 oluyor. Bak P neyse bak P burada ne aldıysam ne yazdıysam onun aynısı gelecek. Ama burada P'nin değili P diyor. Bu olmaz. Tamam mı? Altısında doğru olma ihtimali kalmadı. İncelemeye dikkat. Ancak ve ancak. Şimdi yorum yapıyorum. P'ye 1 verelim. 1 ve ancak ve ancak 1'dir. Bak P'ye 1 verdim. Dikkat unutma. 1 ancak ve ancak 1 nedir arkadaşlar? 1. 1 ise zaten bura 1 olduğu zaman P'ye 1 vermiştim. Değili 0. 1 ise 0 0. Bak P 1 iken sonuç değili çıktı. Bu doğrudur. Değil, P'nin değili P1 olduğu için değili 0'dır. Bu da doğru. Güzel. İncelemeye daha. Bu zaten kural bilmeyi gerektirir. P ancak ve ancak Q ve ancak ve ancak eşittir arkadaşlar. Tamam. Bu da doğru. Yerleri değişimi vardır yani ancak ve ancakta. Bunu bil. Şimdi P ancak ve ancak şöyle düşün. P 1 ise değili 0'dır. 0 ise 1'dir. Farklı olduğunda sonuç 0 oluyordu. 1 demiş. Yanlış. Şimdi bunda şöyle bir şey bileceksin sen. Bunu bilmen lazım. P ancak ve ancak şöyle gösterelim.
Bu nedir biliyor musun? P, şöyle diyelim. P ancak ve ancağın, şöyle söyleyelim. Tamam hadi değil, öyle de söyleyelim. Kural gereği şunu bil. Ancak ve ancak da yerlerini değiştirir. Bir de değillerini alırsan sonuç yine eşittir. Bu kural bilmeye gerektirir. Yani bir şey yok. Çözüm yöntemi yok. Kuralı bileceksin. Kaç tanesi doğru? 4 tanesinin doğru olduğu ortaya çıkıyor. 3 Ceyhan. Bunları hep bileceksin. Tekrar ettik. Birleşimi V harfini, kesişimi V, birleşimi veya kesişimi V ile olumlayacaksın, eşleştireceksin. Tek tek yapalım. A'ya P önermesi. Onu da yazalım. A'nın yerine P önermesi. B'nin yerine de Q önermesi. A P ise P'nin değili. Birleşim veya'dır. B Q'dur. V bileceksin. Evrensel. Evrensel nedir? Başına gelecek tüm durumlardır arkadaşlar. Bütün durumlar ona 1 dersin zaten. 1 V B Q'ydu değili. Q'nun değilinin değili. Zaten şıklara dikkat ettiğinde karıştırma. 4 Ceyhan. Çok basit bir soru. Bir baba sahip olduğu arsayı, aşağıdaki arsayı Ali, Bekir ve Cemal isimli 3 oğluna paylaştıracaktır. Arsanın tamamı 600'dür. 1 numaralı bölgeyi Ali, 2 numaralı bölgeyi Bekir, 3 numaralı bölgeyi Cemal alacak. Ali ve Bekir'in alacağı arsaların toplamı 350. Bekir ile Cemal'in alacağı arsaların toplamı 400'dür. Buna göre Bekir'in payına düşen. Şimdi bura Ali'ye düşen, Bekir'e düşen, C'ye düşen, Cemal'e düşen. Bunların hepsi zaten paylaştırılacak arsanın toplamını verir. Arsanın tamamı zaten 600'müş. Burada verelim. Şimdi Ali ile Bekir'in alacağı arsaların toplamı 350'ymiş. Bura 350'ymiş. O zaman Cemal'in arsası kaç eder arkadaşlar? 250. Güzel. Bekir ile Cemal'in 400'müş. Cemal'i bulduk 250. Neyle toplarsan 400 eder? 150. Bekir'in payına düşeni soruyordu. Onu da 150 olarak rahatlıkla buluyoruz. Bursa. Şimdi güzel. Bu soruda elemeyi öğreneceksin. Nasıl? Hemen göreceğiz. Aşağıdaki tabloda bir okulun 9. sınıf öğrencilerinden 10 tanesinin matematik ve Türkçe derslerinin birinci yazılı notları verilmiş. Şimdi dikkat et. Tabloya göre matematik dersinden 95 ve üzeri alan öğrenciler A'yı, Türkçe dersinden 90 ve üzeri alanlar B'yi gösteriyor. Tamam mı? Şimdi yani A kümesi matematikten 95 ve üzerine alanlar. B kümesi de Türkçeden 90 ve üzeri alanlar. Şimdi bu soru nasıl incelenir ona bakacaksınız. A kesişim B nedir biliyor musun? İkisini de sağlayan. B kümesi nedir? Türkçeden 90 ve üzeri alanları halledeceğiz demektir. Türkçe'ye bakıyorum. 90 ve üzeri alan tamam sağlamış, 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 sağlamamış. O zaman bu gitti. Hiç bu kümeye giremez. 90 ve üzeri alamamış. Alamamış. Türkçeden dikkat et. Alamamış. Bunu sağladı. Aynı anda bu sağlayan grup var ya bunlar. Diğer şartı da sağlayacak. A kümesini de sağlamak zorundalar. A neydi? Matematikten 95 ve üzeri alanlar. Sağlamış. O zaman burası oldu. Sağlamamış. Sağlamış. Sağlamamış. Sağlamış. Sağlamış. Kaç kişi var?
Görülüyor. 1, 2, 3, 4. 4 kişi deyip hemen atlama. 4. Ama hangi kişi? Mesela Ceyda olacak. Var. Betül olacak. Var. Buse olacak. Var. Hatice olacak. Ayşe. Aha gitti. Direkt atlarsan yanılırsın. Bir doğru değildir arkadaşlar. Bunu bileceksin. Güzel. İkinci öncül bana ne diyor? İkinci de diyor ki A kesişim A ile B'nin tümleyeni. Bak ne demek? İkisini aynı anda sağlamak demekti kesişim. A'yı bulalım. A kümesi. Matematikten 95 ve üzeri alanlar. Tamam mı? 95 üzeri alanlar. Sağladı. Sağlamadı. Matematik burası, dikkat et. Sağladı, sağladı, sağlamadı. Sağladı, sağlamadı, sağladı, sağladı, sağladı. Bunlarla beraber B'nin tümleyeni. B neydi? Türkçeden 90 ve üzeri alanlar. Tümleyeni de 90'ın altında alanlar. Tamam mı? Onu da sağlayacak. 90 üstü olmaz. 90'ın üstü Türkçe'ye bakıyorum. 90 ve üstü olmaz. 80 olur. 90'dan küçük. 90'dan küçük olması lazım. Olur. Olmaz. Olmaz. 90'dan küçük olur. Sağlayan kişiler kim çıktı arkadaşım? Burada görüyorsun zaten. Dilara, Fatma ve Merve. O da zaten onları söylüyordu. 2 doğru. Üçüncü öncülüme geliyorum. B kesişim A'nın tümleyeni. Şuraya yazayım. Bir daha aşağı inmeyelim. Kimmiş? Sağlayanlar Ayşe ve Ebrar. Doğru mu bakalım? İnceleyeceğiz tek tek. Şöyle yapalım. Senden kurtulalım. Senden de hemen. Şimdi B'yi sağlayacak. B neydi? Türkçeden 90 ve üzeri almaktı. Sağladı, sağladı, sağladı. Sağlamayanları eliyorum. Sağlamadı, sağlamadı, sağlamadı. Bir de A'nın tümleyeni sağlayacak aynı kişiler. A neydi? 95 ve üzeri alanlar. Sağlamıyorsa 90'ın altında alanları sağlayacak. 90'ın altında, 95'in altında alacak. Olmadı. Matematiği inceliyorum. 95'in altı olur. 95 olmaz. Bu zaten gitmişti. 95'in altı olur. 95 olmaz. Bu olmaz. Kaç kişi var? 2 kişi. Ayşe ve Ebrar. Bu doğru o zaman. O zaman 3. öncülümüzü de doğru olduğunu biz burada göstermiş olduk. Hangileri doğru? 2 ve 3. Edirne. Saniyelik bir soru arkadaşlar. 2019 TYT sınavında çıkmış bir soru. Aşağıdaki Venn şemasında A, B, C kümeleri verilmiş. Buna göre hangileri boyalı bölgeye gelir? Boyalı bölge nerededir? A'nın ve B'nin kesişimi. Demek ikisini de sağlayandır. A kümesi 2'nin katı olan sayılar, B de 3'ün katı olur. O zaman 2'nin 3'ün katıysa bu sayım 6'nın katı olacak. Tamam mı? Güzel. 6'nın katı olacak. Bir defa bu bir garanti yani şu. Ortadaki boşluğu incelemesem bile diyeceğim ki şuradaki her sayı 6'nın katı olacak. Güzel. 18 6'nın katı, 24 katı, 42 katı. Doğru, güzel. Bunların içinden C'nin içine girenleri çıkaracaksın. Yani 12'nin katı olanları çıkar. 12'nin katı değil kalır aynen. 12'nin katı gider. 12'nin değil kalır. Hangileri 18, 24? Yani 1 ve 3 bu bölgede bulunur. 7 Denizli.
Güzel. 31 sınıfta şöyle yapalım. Yan tarafı çaktırmadan sileyim ki birazdan işlem için lazım olacak. Bir sınıfta 35, bir sınıfta bulunan 35 öğrencide kırmızı, mavi ve siyah renkli kalemlerden en az bir tane var. Yani bunların dışında evrensel küme mantığı yok. 3 renge sahip olan kalem sayısı 11. Sadece bir renk kalem sahibi olanların sayısı eşit. Herhangi iki kaleme sahip olanların sayısı birbirine eşit ve sıfırdan farklı. Buna göre sınıfta kırmızı kalemi olan en az kaç öğrenci var? Şimdi şöyle diyelim. Kırmızı, mavi ve siyah. Kırmızı, mavi ve siyah. 3 renge de sahip olanların toplamı 11. Güzel. Her iki renge de tam bu sadece bir renk kalemi olanları sahip olanların sayısı eşit. O zaman bunlara ben diyelim ki X dedim, X dedim, X dedim. Güzel. İki renk kaleme sahip olanların sayısı da birbirine eşit. Mesela iki renk kaleme sahip olanlar nedir? Kırmızı ve maviye sahip olanlar burasıdır. Buna eşit, o da buraya eşit. İkili ikili arkadaşlar. Tamam mı? Yani buraya ben Y dersem bu da Y, bu da Y. Güzel. Gördüklerinin hepsini topla grubu verir demiştim. 11, 3x, 3y. 3 tane x, 3 tane y, bir tane de 11. Bunları topladım mı 35'i veriyor. Buranın 24 olması lazım. 11'ine topladım 35'i versin. 3'üne de sadeleştirdim mi? X artı y'nin ben 8 olduğunu görüyorum. Sınıfta kırmızı kalemi olan en az kaç kişi vardır arkadaşlar? Şimdi bak. Kırmızı kalem kapsamına dikkat et. Şurasıdır. Böyle göstermek biraz şey olur. Yanlarını şöyle gösterelim. Neler var kırmızı kalemin kümesi içinde? Şöyle göstereyim. X ile y'nin toplamı var. Zaten 8 buldum. Kırmızı kalem diyelim. 8. 11 de burada. 19. Bir de Y var. Zaten iki renge sahip olanlar bak Y artı 11 sıfırdan farklıdır. Yani Y'yi illa bir alacağım demene gerek yok. Yanlış olur. İki rengi kaleme sahip olanlar burada da burada da burada da ortada 11 olduğu için zaten sıfırdan farklıdır. O zaman Y'ye 0 veririm. Artı Y demiştim. Y'ye 0 veririm. En az 19 olur arkadaşlar. 8 Denizli. Arkadaşlar bu kural bilmeyle alakalı bir şeydir. Şöyle söyleyelim. Ya da işlemi şunu yapar sana. P iki eşitliğini verelim yeter. P'nin değili ancak ve ancak Q ya da yer aynen kalsın önerme. Ancak ve ancak. Yani veya'yı pardon ya da'yı ancak ve ancak çevireceğin zaman ikisinden birinin değilini alacaksın, tamam mı? Ya baştakine ya sondakine, ikisi aynı anda olmayacak. O zaman baktığım zaman ne oluyor cevabım? Denizli. Güzel, çok şekilli şükürlü ifadeli sorular kafa karıştırıcı gibi oluyor ama ne diyoruz? Burada kolaylık olacak.
Veriliyor. Bana diyor ki pembe boyalı bölge, bak tek tek bakalım. Pembe boyalı bölge burayla mı ifade edilir? Bana diyor ki B'nin içinden A birleşim C'yi çıkar. Biz bunu çok tekrarladık. A ile C'yi birleştir kümelerini. Tek küme gibi yaz. Yani şöyle düşün. A ile C'yi birleştirdim. B'nin içinden yani A ve C'ye girenleri çıkar. Şu kısım giriyor, şu kısım kalıyor. Hakikaten dediği gibi pembe. Yani ne oluyor? Bu önerme ne oluyor? Doğru oluyor arkadaşlar. P'ye 1 yazdım. Güzel, inceleyeceğiz. A kesişim C'den üçünün kesişimini çıkar. Şimdi A ile B'nin kesişimi, pardon A ile C demişim. A ile B'nin kesişimi, pardon birleşim yapıyorum yanlışlıkla. A ile B'nin kesişimi burası. Üçünün kesişim yerini buradan çıkar diyor. Üçünün kesişimi şurası. Çıkardım mı ne sarı kalıyor. Bu da hakikaten sarı diyor. Bu da doğru. Peki bana diyor ki A birleşim B birleşim C'den A birleşim B'yi çıkar. A birleşim B birleşim C ne demektir? 3 kümeyi birleştir. Tek küme gibi yaz. Tamam mı? Her şeyi kaplasın A ile B'yi de C'yi de. Burası. Buradan A birleşim B'yi çıkar. A ile B'nin tamamını çıkar. Yani. Çıkardı ne kaldı? Mavi. Baba buna da mavi diyor. Üçü de doğru çıkıyor. Şimdi gelelim bunu önerme sorusunda kullanmaya. Üçünün de 1 olduğunu, doğru olduğunu gördüm. Şimdi yazalım. 1, 1 hepsi 1'di zaten. 1, 1, 1. 1 şöyle eşittir diyelim. 1 ve 1 1'dir. 1 ise 1 de 1'dir. Hangisi doğruluk değeri 1'dir diye soruyor. 1 doğru. 1 olacak. Hemen 2'ye geliyoruz. 1 ya da 1 0'dır. Veya 1. 0 veya 1 de 1'dir. 2 de olacak. 2'nin olmadığı şıkkı da yolladım. Yani bu da ikisi de doğru değeri 1'dir. 1 olanı arıyorum. 1 veya 1 1. 1 ve 1 ancak ve ancak 1. Ancak ve ancak da çok söyledik. Şöyle işaretiyle söyleyelim. İkisi aynı olursa 1, farklı olursa 0. Aynı mı? 1. Üçünün de doğruluk değeri 1'dir. Bu da doğru. Hangisinin doğru olduğunu görüyoruz? 1, 2, 3. Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.